O yüzden çok farklı. Ben şimdi Bursa'da 2011 yılından beri gazetecilik yapıyorum. Yani bu
Zeki Müren'le rahmetli babamın bir ilkokul serüveni var. 1931 yılı babam doğumlu, ilkokul 1'den 3'e kadar birlikte okumuşlar. Nerede okumuşlar? Şu anda Osman Gazi İlköğretim deniyor. Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerinin yanında. Babamlar okuduğunda Orhan Gazi İlkokulu'ymuş. Hemen onun yanında, tabii şimdi o okul yıkıldı edildi. Orada birlikte beraber okumuşlar. Rahmetli babamın sağlığını anlattığını ben şimdi size aktarıyorum. Çok da onurlanıyorum ve gururlanıyorum açıkçası. 1938 yıllarında burada bu ağacın altında birlikte oynamışlar. Ben kendim çok şanslı addediyorum. Çünkü neden? Oyun grubundaki birçok kişiyi tanıma fırsatını elde ettim. Ölenlere rahmet diliyorum. Şu anda hayatta olan iki kişi var. Onlara da sağlıklı ömürler diliyorum. Bir tanesi Bursa'da Çamlıca Hastanesi'nin sahibi Faruk amcamız. Bir tanesi de mahallemizde oturan Rafet Nalıncılar. Zeki Müren bizim için hakikaten çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur. Az önce sizlerle de özel paylaştım. Ben buradan Bursalılara da hem kendime hem Bursalılara bir küçücük sistemkâri bir şey söylemek istiyorum. Geçenlerde Bodrum'daydım. Müzesini gezdiğimde hakikaten çok onurlandım, gururlandım. Biz Bursalılar olaraktan Zeki Müren'e çok daha iyi sahip çıkmamız gerekir iken bir Bodrumlular kadar sahip çıkamamanın üzüntüsü içerisinde oldum ki o müzeyi gezince mekrup bir halde aldık. 2013'ün 27 Nisan'da açtık, 11. yılımızı doldurduk. O gün bugün de devam ediyoruz ama bizim en büyük şansımız, Allah bize gönlümüze göre bir takım şeyleri verdi ki biz baştan farkında değildik açıkçası. Şu anda görmüş olduğunuz ağaç Bursa'da görebileceğiniz en yaşlı manolya ağacı. 300 küsür yaşında. Bundan daha yaşlısı yok. Geçmiş yıllarda varmış. Bursa Manolya'yı sevmiş, Manolya da Bursa'yı sevmiş. Alparmak Caddesi de Manolya'dan geçilmez imiş. Bu ağacın özelliği şu. Zeki Müren'in biliyorsunuz ölümsüz parçası, Koklamaya Kıyamam Benim Güzel Manolya'm parçasının ilham kaynağı olduğunu rahmetli büyüklerimizden duyduk. Biz de şimdi gelecek nesile aktarıyoruz. Onun o meşhur parçasının ilham kaynağı. Bu ağacın özelliği Haziran'ın ilk haftasında açar. Temmuz sonuna kadar devam eder. Günde bir kere kokusunu salar.
Benim güzel Manolya.